Hayırlı Ramazanlar kıymetli dostlar. Bugün sizlerle sevgili Peygamberimizin bir uygulamasını, daha doğrusu sık sık yaptığı bir duayı paylaşmak istiyorum. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz katıldığı her meclisten, hemen hemen her meclisten ayrılırken mutlaka şu duayı okuyordu. Bunu bize İbni Ömer radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Ve güzel bir dua, bizim için örnek olacak bir dua. Buyururlar ki, Ya Rabbi bize haşyetinden öyle bir hisse ver ki, öyle bir pay ver ki, bu verdiğin haşyet, korku, Allah korkusu, günahlarla bizim aramıza perde olsun. Evet, Allah'tan korkan bir kişi, günah işlemekten de korkar. Allah korkusu, günahlarla bizim aramızda perdedir. İşte sevgili Peygamberimiz günahsız olduğu halde Rabbimiz onun geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışladığı halde, ki peygamberler koruma altındadır, sevgili Peygamberimiz böyle dua ediyor ve bize örnek oluyor. İkinci olarak diyor ki, Ya Rabbi bize öyle bir taat, ibadet etme imkanı ver ki, yaptığımız bu taat-ı ibadet bizi cennete götürsün. Burada ibadetlere dikkat çekiyor. Allah'a kulluğa dikkat çekiyor. Evet, cenneti hepimiz istiyoruz. Rabbimizin ahiretteki o güzelliklerini, o nimetleri hepimiz arzu ediyoruz. Öyleyse bol bol ibadet etmeliyiz. İbadet deyince de sadece namaz, oruç, hac, zekat akla gelmemeli. Tabii ki bunlar olacak.
Ama Rabbimizin yaptığımızda razı olduğu, olacağı ameller de var. Onlar da bize ibadet sevabı kazandırır. İşte Ya Rabbi bize öyle bir ibadet etme imkanı ver ki yaptığımız bu ibadetler bizi cennetine götürsün buyuruyor. Devam ediyor. Ya Rabbi bize öyle bir güçlü iman ver ki verdiğin bu güçlü iman sayesinde musibetler küçülsün, gözümüzde basitleşsin. Evet, güçlü imanı olan insanlar, müminler dayanmasını da bilirler. Karşılaştıkları belalar, musibetler, sıkıntılar onlar için çok büyük sayılmaz. Ve başımızdan dünyada şöyle veya böyle bela ve musibet eksik olmaz, olmayacaktır. Çünkü burası dünya. Dünya sıkıntılı yerdir. Sıkıntının, hiçbir sıkıntının olmadığı yer cennettir. Orada dert, elem, keder, bela, musibet yok. Rahat var. La rahate fid dünya. Dünyada ise rahat yok. Onun için güçlü bir imanımız olmalı ki karşılaştığımız sıkıntılar, bela ve musibetler bizi umutsuzluğa, ümitsizliğe düşürmesin, karamsarlığa, karamsarlık denizine gark etmesin. Yine sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam devam ediyor. Ya Rabbi diyor, bizden göz nimetini, kulak nimetini, gücümüzü, kuvvetimizi alma. Bunlardan ölünceye kadar faydalanmayı nasip et. Güçsüz, kuvvetsiz, gözsüz, kulaksız kalmayalım. Önemli. Gücümüzün, kuvvetimizin olmadığını düşünün.
Dünyevi işlerde çalışmak da zor, ibadet etmek de zor değil mi? Göz ve kulak nimeti, büyük bir nimet. İşte buna da dikkat çekiyor sevgili Peygamberimiz. Yaşadığımız sürece bunlardan istifade edebilmeyi nasip eyle, bunlardan mahrum etme ya Rabbi diyor. Yine o toplumdan, bulunduğu meclisten kalkmazdan önce diyor ki, buyuruyor ki, Ya Rabbi bize zulmedenlerden, bize haksızlık yapanlardan intikamımızı sen al ya Rabbi. Evet. Vallahu azizün züntikam. Allah üstündür, yücedir, güç kuvvet sahibidir, intikam alabilir. Yani cezayı verebilir. Zulmedenler de o cezadan paylarını alacaklar. Allah Rabbimiz adildir, adili mutlaktır. Mutlaka kim zerre kadar iyilik yaptıysa karşılığını alacak. Kim de zerre kadar kötülük yaptıysa o da cezasını çekecek. Yine aynı toplumdan, bulunduğu toplumdan kalkmazdan önce sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, Ya Rabbi dünyayı ve ilmimizi aksal gaye yapma diyor. Yani arzumuzun, isteğimizin, hedefimizin sonu dünya olmasın ya Rabbi diyor. Ve diyor ki, buyuruyor ki, bize düşmanlık edenlere karşı Ya Rabbi sen yardım et, bize yardım et. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashab-ı kiram büyük sıkıntılar çektiler. Müslümanlar olarak, müminler olarak. Ama hiçbir zaman ümitlerini kaybetmediler. Allah'tan yardım istediler. Allah da yardımını gönderdi.
İşte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rabbi düşmanlarımıza karşı, bize düşmanlık edenlere karşı bizi yalnız bırakma, yardım et diyor. Biz de müminler olarak her zaman Rabbimizden yardım istemeliyiz. Ve son olarak da sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, Ya Rabbi dinde bizi musibete uğratma. Dini hususlarda dinsizlik, imansızlık en büyük musibettir değil mi? Allah korusun. Toplum olarak, fert olarak dinimizi, imanımızı muhafaza etmeliyiz, korumalıyız. Nihayetinde şöyle bitirip o toplumdan ayrılıyor. Ya Rabbi kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. İnançsızlar güruhuna karşı bize yardım et. Hani Bakara suresinin sonunda hemen hemen her gün her camide hocamız, hocalarımız Amener Resulü diye bildiğimiz o iki ayet okurlar ya. En sonu şöyle biter değil mi? Fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi kafirler toplumuna karşı bize yardım et. Amin. Sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın bu duasına biz de amin diyoruz. Bugünlük de bu kadar kıymetli dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.